Merhaba arkadaşlar. Bugün size Fiverr'da hesap nasıl açılır ve ilan nasıl verilir bunu göstereceğim. Onun için ilk olarak Fiverr'ın sitesine girdikten sonra buradan Join, katıla tıklıyorsunuz. Sonra isterseniz Facebook, Google veya Apple hesabınıza katılabilirsiniz. Buradan ben Google hesabıma katılıyorum. Zaten önceden hesap açmıştım. O yüzden buraları göstermeyeceğim. Şu anda basit bir hesap açıldı. Buradan hesaba bilgilerimizi eklemek için profilden yeni bir oluştur diyoruz. Buradan zaten bilgilerinizi istiyor ilk olarak. Devam, devam diyoruz. Ben önceden girmiştim zaten buraları hızlı geçebilmek için. İsim, örnek bir isim koydum. Sonra bir profil fotoğrafı, bir açıklama. Bu sizin hesabınızın açıklaması, şeyin değil. İlanınızın açıklaması değil. Sonra dil seviyenizi gösteriyor. İsterseniz yeni bir dil ekleyebilirsiniz buraya. Mesela İspanyolca ekleyelim. Basit seviyede. Devam diyoruz. Sonra burada sizin şeyinizi soruyor. Hangi alanda iş yapacağınızı soruyor. Burada bir sürü seçenek var. Ben grafik dizaynı seçtim. Burada yıllarını seçiyorsunuz. 2018'den 2020'ye kadar mesela. Sonra burada alt dalları var. Mesela 3 boyutlu model yapıyorum. Veya logo dizaynı. İşte illustration, sosyal medya dizaynı. Buradan 5 taneye kadar seçebiliyorsunuz. 2 ile 5 arasında. Sonra buradan skill'lerinizi yani becerilerinizi seçiyorsunuz yine. Ben mesela Art Drawing seçtim başlangıç seviyesi olarak. İsterseniz başka bir şey de seçebilirsiniz buradan. Sonra burada Education var. Yani bu yani şöyle oluyor. Bu sizin durumunuzu belirtiyor. Yani üniversite mezunu musunuz mesela? Onu girmeniz gerekiyor. Ben buraya random bir şeyler yazdım. Bunu girmek zorunda değilsiniz. Burada sertifikanızı var. Ben de buraya bir şeyler salladım. Şu completion rate artsın diye yazdım bunlara. Eğer completion rate %65'in altında olursa bu profil tamamlamayı geçemiyorsunuz bu arada. Sonra burada Google hesabınızı, Facebook veya Twitter hesabınızı bağlayabilirsiniz. Burada diğer seçenekler de var. Devam diyorum. Burada e-mail ve telefon numaranızı bağlamanızı istiyor. Ve ondan sonra finish'e tıkladığınızda artık hesabınız oluşturmuş oluyor. Hesabınızın bilgileri. Sonra buraya ilan oluşturma bölgesine geliyorsunuz. İlanınızı buradan oluşturuyorsunuz hepsini. Şimdi burada ilanınıza bir isim veriyorsunuz bu kısımda. Örnek olarak I will design logo. Örnek bir isim mesela. Sonra kategoriyi seçiyorsunuz. Buradan logo design, brand style guide. Logo design'ı seçtim ben. Sonra burası bu logoyu hangi türde yapacağınızı seçtiğiniz kısım. Ne, minimalist mi, 3 boyutlu mu mesela, retro. Ben 3D'yi seçeceğim şimdilik. Burada da mesela logoyu dizayn ettiniz. Hangi şekilde teslim edeceğinizi burada seçiyorsunuz. Mesela logoyu PDF olarak yaptınız, öyle teslim ediyorsunuz veya PNG olarak yaptınız. Sonra burada tag ekleyebiliyorsunuz. Örnek logo creator, logo design. 5 tane ekleyebiliyorsunuz burada. Sonra kaydet ve devam et diyoruz. Burası ilanınızın fiyatını belirleyeceğiniz kısım. Mesela burada paket yapabiliyorsunuz. Burada pakette resim veriyorsunuz. Örnek olarak başlangıç, orta ve ileri diye isimlendirebilirsiniz mesela. Burada paketin detaylarını belirliyorsunuz. Yani nasıl olabilir? Mesela bir YouTube kanalındaki ayarları yapabiliyorsunuz. Thumbnail'dir, banner resimdir, montajdır. Mesela başlangıç paketinde thumbnail artı montaj yapıyorsunuz. Ortada da başlangıç paketi artı bunun üstüne ne yapabilirsiniz? Mesela banner resim. Burada da mesela orta paketin üstüne ne deniyordu? Burada da orta paketin üstüne bir şeyler koyarak ekleyebilirsiniz yani. Sonra burada ne kadar sürede teslim edeceğiniz var. Mesela başlangıç paketini 3 günde teslim ediyorsunuz. Orta paketi 2 günde. Premium paketi de 1 günde.
Sonra burada revizyonlar var. Revizyonlar mesela bana bir thumbnail ve montaj yaptınız. Yaptım mesela. Bunu beğenmediniz. Bunu kaç kere değiştirebilirsiniz? Mesela bir kere değiştirme hakkı veriyorsunuz burada. Burada iki kere veriyorsunuz. Burada beş kere veriyorsunuz. Burada onu gösteriyorsunuz. Sonra bu alt kısımda vektör file, sosyal medya kit falan var. Buralarda da mesela burada yüksek çözünürlük var. Mesela ilkinde yüksek çözünürlük vermiyorsunuz. Orta ve ileri pakette veriyorsunuz. Bunu ayarını yapabilirsiniz buralarda. Vektör dosyası var. Sonra burada fiyatını belirliyorsunuz. İlk paketi mesela 10 dolar yapalım. İkincisini 20 dolar olsun. Üçüncüsü ileri seviyede 40 dolar yapalım. Burada ilave paket ekler var. Burada mesela basit pakette daha hızlı teslim edeceksiniz mesela. O 3 güne teslim ediyorduk. Bunu bir günde teslim etmek için 5 dolar fazla verirseniz bir günde teslim ediyorsun mesela. Aynı şekilde bunları da aynı ayrı yapabilirsiniz. Bundan sonra ekstra revizyon yine. Ekstra logo konsepti. Aynı şeyler. Ve isterseniz burada 3 paket istemiyorsanız tek paket haline de getirebilirsiniz. Burada sadece bir paket olur. Bunu yaparsınız. Yine kaydet ve devam et diyoruz sonra. Sonra buraya ilanınızın açıklamasını yazıyorsunuz. Burada insanlara ne vereceğiniz var. Yani burada ilanınızı tanıtıyorsunuz yani. Neler yapabildiğinizden bahsediyorsunuz. Ben örnek olarak bir açıklama bulup geliyorum hemen. Mesela örnek olarak böyle bir açıklama buldum. Bunu ekledim. Sonra burada sıkça sorulan sorular var. Örnek olarak mesela ne yazılabilir? Can you make the logo in his language? Logoyu her dilde yapabilir misin? Mesela yes, yapabilirim. Ekledik mesela. Sonra burada soru ekliyorsunuz. Örnek olarak bir logo yapacaksınız. Logo ne kadar büyük olmalı?
How big should the logo be? Buradan direkt metin olarak yazabilir veya siz buraya seçenek verebilirsiniz ölçüleri veya direkt size dosya olarak atabilir. Ekledik yine devam ediyoruz. Sonra burada ilanınızın kapak fotoğrafını göstereceksiniz. 3 tane fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Bir tane video ve 2 tane de dosya ekleyebilirsiniz isterseniz. Ben boyutlarına uygun bir resim indirmiştim internetten. Onu koyacağım şimdi. Burada kullanıcı sözleşmesi var. Bunu da kabul ediyoruz. Amerika vatandaşı mısınız diyor. Hayır. Kaydettik. Ve ilanı böyle oluşturduk. Şöyle yenilensin. Evet. Profilimize gelelim. Gördüğünüz gibi ilanımız şu an burada satışta. Üstüne tıkladığımızda da başlangıç paketini seçmiştik. Thumbnail artı montaj 8 euro. Şu anda burada mesela euro olarak görünüyor ama isterseniz bunu dolar olarak yapabilirsiniz. Burada bir sürü para birimi var. Ben dolar seçeceğim. Dolar olarak fiyat biçmiştim çünkü. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Ve kanalımıza da abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.